Merhaba sevgili YouTube, ben Can. Bomada TV'den hepinize selamlar, sevgiler. Steam'de oynaması ücretsiz olan bir oyun arkadaşlar. Yalnızca 3 gün boyunca oynaması ücretsiz. Daha önceden FIFA'da olduğu gibi, FIFA 21'de olduğu gibi, başka diğer oyunlarda olduğu gibi Steam hafta sonları bu etkinliği yapıyor biliyorsunuz. PGA Tour 2K21, PGA Tour 2K21 yani arkadaşlar. Bir golf oyunu, golf severlere gelecek bir oyun. Benim pek ilgim olan bir spor dalı değil açıkçası söylemek gerekirse. Ama bir ikizim yapmayacağım. Zaten aşağı yukarı nasıl böyle olduğunu tahmin ediyorsunuzdur. Videosunu izleriz şimdi sizlerle birlikte. Ben bilgi vermek, duyuru yapmak amacıyla bu videoyu çekiyorum. Discord sunucumuza zaten orada bedava oyun haberleri bölümünde bunları duyuruyoruz. Eğer hala Discord'da bizi takip etmiyorsanız aşağıdaki linkten Discord'a katılabilirsiniz. Tamamen ücretsiz ve kapımız herkese açık biliyorsunuz. PGA Tour 2K21 ne zaman çıktı? 21 Ağustos 2020'de çıktı. Tabi yenisinin çıkması yaklaşınca böyle bu tarz ücretsiz denemeler, indirimler gelebiliyor. 3 gün boyunca oynuyoruz. Cuma, cumartesi, pazar yani 18, 19, 20'si 3 gün boyunca oynaması ücretsiz. 3 gün sonunda ne oluyor? 21 Haziran'a kadar dedik ki oynadık. 20'sinde bitti oynama süremiz doldu. 21 Haziran'da bir indirim söz konusu. Normalde 299 lirayken %67 indirimle 98 lira 67 kuruşa eğer oyunu çok seversek ve devam etmek istersek standart paketini alabiliyoruz. Deluxe Edition'da 115 lira 17 kuruş olarak gözüküyor. Ama 21 Haziran Pazartesi günü bu indirimli fiyatlardan son alış tarihimiz arkadaşlar. Sonrasında yükselecek fiyatlar. Ama 3 gün boyunca Cuma, Cumartesi, Pazar deneyimleyebiliriz. 3 günde yeterli olabilir bence bu oyun için. Benim görüşüm tabii ki golf severler ve bu spora gönül vermiş olan arkadaşlarımız için yeterli olmayacaktır ama benim için açıkçası yeterli olur. Ben bir bakacağım. 3 gün boyunca oynarım. Bir ilk izlenim yapmış olurum kendi adıma. Bir videosuna bakalım. Telif olmasın, ben müziği kısayım. Müzik var çünkü. Valla güzel gözüküyor. Yani dediğim gibi golf severler için zaten her sene alıp oynayacağınız oyunlardan biri. Aynı mesela futbol severler nasıl FIFA veya PES alıyorsa, işte basketbol severler nasıl NBA oynuyorsa, golf severlerin de PGA Tour 2K21'i alıp keyifle oynayabilir. Kariyer modu varmış, onları gösteriyor. Muhtemelen multiplayer online modu da vardır diye düşünüyorum. Turnuvalar varmış. Başka neler varmış? İşte böyle bu tarz, çok da anlamadığım için yorumda bulunamıyorum arkadaşlar açıkçası. FedEx kupası varmış. Demek ki golfte FedEx kupası oluyormuş. Texas'ta geçen bir FedEx kupası gördüm açıkçası. Kangurular falan var. Ne oluyoruz ya? Timsahlar, kangurular falan. Ohoho. Bu tarz bir oyun arkadaşlar. Duyuruyu yaptım. Dediğim gibi aşağıdaki linkten Discord sunucumuza katılmayı, web sitemiz bomada.com'u ziyaret etmeyi, Twitch'ten bizi takip etmeyi canlı yayınlar için hem YouTube'da hem Twitch'te canlı yayınlarımız oluyor. Instagram hesaplarımızdan bizi takip etmeyi lütfen ihmal etmeyin. Videoyu beğendiyseniz duyurular devam etsin. Ücretsiz oyun duyuruları her zaman gelsin istiyorsanız like atmayı, yorumlara yazmayı ve bu taraftaki butondan da kanala abone olup bildirimlere zil butonuna tıklayarak tüm olarak seçmeyi lütfen ihmal etmeyin. Görüşmek üzere sevgiler, sağlıcakla kalın.